C R K T Snap Lock. Bıçak usta Ed Van Hoy tarafından geliştirildi. Bıçak sağ ve sol el için orijinal bir katlama mekanizmasına sahiptir. Bıçak namlusu A U S dört çelikten yapılmıştır. Namlu uzunluğu altmış üç nokta beş milimetredir. Maksimum sırt kalınlığı üç nokta sıfır dört milimetre. Açık bıçağın toplam uzunluğu yüz elli altı milimetre. Ağırlığı ise yetmiş altı gramdır. Fiyatı yetmiş dolardır. Kershaw Offset. Katlanır bıçak Amerikan bıçak ustası Ken Onion tarafından tasarlanmıştır. Bıçağın toplam uzunluğu iki yüz yirmi sekiz milimetre. Katlanmış bıçağın uzunluğu yüz otuz üç milimetre ve ağırlığı iki yüz otuz iki gramdır. Bıçak namlusu dört yüz kırk C paslanmaz çelikten imal edilmiştir. Bıçak namlu uzunluğu doksan beş milimetre. Bıçak namlusu Studlock ile kilitlenir. Sap kapakları Gyeon malzemeden üretilmiştir. Bıçağın fiyatı yüz yetmiş beş dolar. William Henry Gentac G otuz C T D. Bıçak Amerikalı usta William Henry tarafından yapıldı ve William Henry Fine Knives markası altında satılmakta. Orijinal bıçak namlusu tam uzunluğu seksen bir milimetre olan Devin Thomas tarafından paslanmaz Damascus Dot Matrix'ten yapılmıştır. Bıçağın toplam uzunluğu yüz yetmiş üç milimetre, ağırlığı kırk üç gramdır. Sap karbon uçlu titanyumdan yapılmıştır. Bıçağın tahmini fiyatı ise altı yüz elli beş dolardır. Kershaw Tyrade. Usta Ken Onion'dan olan katlanır bıçak, bıçak namlu yapımında iki tür çelik kullanılmasıyla ayırt ediliyor. doksan iki milimetre uzunluğuna sahip bıçak namlusu C P M D iki takım çeliğinin ve yüz elli dört C M paslanmaz çeliğinin birleşiminden yapılmıştır. Sapı küçük bir karbon kapak ve bir çelik klips ile tamamlanan titanyum altı alüminyum dört vanadyum titanyumundan yapılmıştır. Bıçak seri üretiminden çıkarıldı. Ürünü Amazon'da iki yüz dolarlık bir fiyatla bulabilirsiniz. Chris Reeve Umnumzaan. Bıçak Amerikalı tasarımcı Chris Reeve tarafından tasarlandı ve Chris Reeve Knives markası altında üretilmektedir. Kum püskürtmeli bıçak namlusu C P M S otuz beş V paslanmaz çelikten imal edilmiştir. Toplam namlu uzunluğu doksan üç nokta dört milimetre, Sırt kalınlığı maksimum üç nokta elli altı milimetredir. Sapı titanyum altı alüminyum dört vanadyum titanyumdan yapılmıştır. Açık bıçağın toplam uzunluğu iki yüz on beş milimetre, ağırlığı yüz kırk iki gramdır. Önerilen fiyatı dört yüz yirmi beş dolardır. Lone Wolf Paul Defender. Sofistike katlanır bıçak iki bin on yılında Benchmade tarafından satın alınan Lone Wolf Knives tarafından yapılmıştır. Bıçak namlusu titanyum nitrür ile kaplanmış yüz elli dört C M paslanmaz çelikten yapılmıştır. Namlu uzunluğu doksan dokuz milimetredir. Sap altın kaplama paslanmaz çelik cıvatalarla sabitlenmiş ve karbon fiberden yapılmıştır. Açık bıçağın toplam uzunluğu iki yüz yirmi dokuz milimetre, ağırlığı yüz on altı gramdır. Bıçak sınırlı sayıda üretildi. Maliyeti üç yüz dolar. Chris Reeve Ti-Lock. Küçük bu katlanır bıçak Grant and Gavin Hogg tarafından tasarlanan Chris Reeve Knives markası altında pazarlanmaktadır. Bıçak doğrudan bıçak sırtına tutturulmuş benzersiz bir T-Lock bıçak kilidine sahiptir. Bıçak namlusu C P M S otuz beş V N paslanmaz çelikten yapılmıştır ve toplam uzunluğu seksen üç milimetredir. Sırt kalınlığı üç nokta iki milimetredir. Tutamak, klips ve kilit titanyum altı alüminyum dört vanadyum titanyumundan yapılmıştır. Bıçağın toplam uzunluğu yüz seksen üç milimetre, ağırlığı seksen beş gramdır. Fiyatı ise dört yüz yetmiş beş dolardır. Zero Tolerance sıfır yedi yetmiş yedi. Bıçak Zero Tolerance tarafından usta Rick Hinderer ile ortaklaşa tasarlandı. Bıçak namlu uzunluğu doksan beş milimetre olan ve Devin Thomas'tan paslanmaz Damascus ve Vanax otuz beş çeliğinin bir kombinasyonundan yapılmıştır. Sap iki karbon fiber kapaktan oluşur. Klipsi ise titanyumdan yapılmıştır. Bıçağın toplam uzunluğu iki yüz yirmi dört milimetre, ağırlığı yüz yirmi sekiz gramdır. Bu bıçağın tavsiye edilen satış fiyatı altı yüz dolardır. Zero Tolerance sıfır sekiz seksen sekiz. Bıçak Zero Tolerance Kershaw ve R G Martin tarafından ortaklaşa geliştirildi. Bıçak namlusu C P M S yüz on V ve on dört C yirmi sekiz N çeliklerin bir kombinasyonundan yapıldı. Namlu uzunluğu doksan beş milimetre, bileme çizgi uzunluğu doksan sekiz nokta dört milimetre, bıçak sırt kalınlığı üç nokta elli altı milimetredir. Bıçak sapı titanyumdan yapılmıştır. Sap uzunluğu yüz otuz altı milimetredir. Açık bıçağın toplam uzunluğu iki yüz otuz iki milimetre, ağırlığı iki yüz on dört gramdır. Önerilen fiyat ise beş yüz dolardır.
Zero Tolerance sıfır dört elli dört. Katlanır bıçak Belaruslu Dmitri Sinkevich'in tasarımına göre yapılmıştır. Toplam uzunluğu en az yüz dört milimetre olan bıçağın namlusu orijinal C P M D iki ve Sandvik on dört C yirmi sekiz çelik kombinasyonuyla yapılmıştır. Bıçak sapı siyah karbon fiber kapaklardan oluşturulmuştur. Sap uzunluğu yüz otuz iki milimetredir. Bıçağın toplam uzunluğu iki yüz otuz altı milimetre, ağırlığı yüz on altı gramdır. Bu bıçağın tavsiye edilen satış fiyatı beş yüz dolardır.